Gale Force atan Lucian'ları bilir misiniz siz bak. Zzz, böyle kafa ileriye gidiyor ya. Zzz diye derken bir anda sola Gale Force atıp W'yu şöyle tek silahla atıp
Aa, biraz daha iyi bakayım kafayı.
bak E'yi böyle atacak. O zaman bir Lucian demişken ben sana bir Lucian oynayayım. Babak Lucian'ı da her yerde göremezsin ha.
Senin saçlar iki tel çoğalmış mı bana mı öyle geliyor kanka?
Oy! Aynun Lucian var oğlum çarda Kenan.
Şşş.
Heh, bak bakayım.
O, o yap bakayım kanka ona göre seriden.
Bak bakayım.
Saçlar iki tel vallahi uzamış, arka senin damdazlaktı.
Saçlar on numara oldu oğlum artık.
Sekiz tel saç çıkmış.
Vallahi saçlar on numara oldu artık. Kanks. Qiyana varken yapmasaydın abi. Nasıl yani?
Sen bana bir pick söyle, ben onu oynayayım sana.
Lee Sin.
Bilsin mi?
Aynen. Ben sana bir Lucian, profesyonel Lucian oynayayım kanka.
Hemen alalım onu. Tapta mı oynayacaksın onu? Nerede oynuyorsun?
Ben neyim? Ben top değil miyim?
Hmm.
Ben neyim?
Top bot arası.
Ora nere? Ben midmişim. Can I top please? I can't mid. Please man. Please. Top please.
Biz hangi ürün gidiyorduk lan? Oğlum bu ürünler ne oğlum?
Oğlum ben mi? Oğlum ben mid lane oynuyormuşum kel.
Hiç sıkıntı değil. Alışkınız bizim jungle'da olsun. <laughs> Oğlum kimleri domalttık hatırlıyor musun sen benim jungle'ımı?
<laughs> Eski eski günler gibi ha. Aa do kanka oğlum harbiden lan Cüneyt, o zihni attığın Q hala gözümün önünde. Babacım Kenan K'ye sorar mısın? YouTube'da gizlediği videolar var, onları açacak mı yayınlar? Özlenen keller bir arada.
Bir ara açarım bu olabilir.
Bir ara açarmış duyduğunuz gibi arkadaşlar. Abi Elone hatırı sayılır.
Oğlum senin midde nasıl taşıdığımı hatırlamıyor musun sen?
Hatırlıyorum kanka, dedim ya o zilini attığın Q hala gözlerimin önünde.
O senin o boktan korku oyunlarını bile nasıl taşıttırdım hatırlamıyor musun kanka?
<laughs> Kanka Wicked'da Caps'i nasıl taşıdığımızı bu chat'e anla.
<laughs> <laughs>
Chat'e anlatsak anlarlar mı? Anlamazlar değil mi? Hiç denemeyelim.
Oğlum bak Wicked, Groza, Caps.
Caps.
Takıma bak.
Hani bot lane de biziz. Bu takımdaki bot lane biziz.
<laughs>
Ben support oynuyorum. Braum o zaman yeni çıkmış. Cüneyt'le Caitlyn. Taliyah falan çıkıyor böyle yeni yeni.
Biz de bir sigara yaktık. Ooo free win geldi.
Yan yana oturuyor. <laughs> Aynen Free. Free win geldi diye oynuyoruz. Bir baktık herkes intliyor.
Bottan biz taşıyoruz.
Bottan oyunu biz taşıdık. Rozah diyor ki siz diyor T C L bot lane'i misiniz? İyi oynuyorsunuz falan diyor. Adamın haberi yok. Birimiz mid lane, birimiz top lane. İnanmıyorlar işte kanka.
Uğur hayatında ilk defa vuran bu oyunu.
Aynen Cüneyt dedi al dedi Braum'a.
Ama anlamazlar, inanmazlar.
Ha?
İnanmazlar.
İnanmazlar tabii kanka. Ben de kendimi izlesem ben de inanmazdım.
Vallahi ben de inanmazdım. Ama nasıl free win diye sevinmiştik.
Böyle koltuğu bir tık böyle yatırmışız. Sigarayı yakıyorum Cüneyt.
Yaktık sigarayı. Ha.
Cüneyt'in ağzında sigara farm kesiyor. Uğur diyor sigaramı yak diyor.
Astarte'nin suratına doğru üflüyorum.
Astarte var mıydı ya o sıra? Bas by the replay.
<chuckles> Nasıl suratına
Onu. Cüneyt senden.
Senden bol bol gank <laughs> bekliyorum kanks. Cüneyt'im.
Ben de zaten en bol bulacağın şey gank'tir kanka. Başka bir şey bulamazsın bende.
Öyle biz o diğer jungle'lara benzemeyiz Kenan'ım.
Aynen.
Ha?
Osman'ın farm gameplay'ine benzemez benim Lee Sin'im.
Abi ben niye mid lane oynuyorum ya?
Ev nasıldı bizim kıraathane?
Tek yani gaming house'da sigara içilen takım da bizdik yani.
Kıraathane. <laughs> Ulan ya.
Harbi kıraathaneydi ya.
Şükrü'nün gelip gidip benim gri taşımı tırtıklaması peki?
Gri taçı sen yaydın sektöre ya, yemin ediyorum bak.
<chuckles>
Yeah.
Adam sigarayı bıraktım diyor.
<coughs>
Bıraktı ama nasıl bıraktı?
Masaya bıraktı kanka.
Aynen. <chuckles> Ulan Şükrü çok komik ya. Kanka dikkat et kanks. Ben arkandayım, rahat oyna.
Nasıl? Tamam ben rahat oynuyorum.
Aynen, jungle yokmuş gibi karşı jungle. O derece rahat oynayabilirsin.
Ben sendeyim yani.
Ben sana bağlantıyı sordum.
Geldi. Ha. Şuna bir dive mi atsak ya?
Karşı jungle yokmuş gibi oyna aynen. üç aydır ilk defa LoL oynuyorum, onu da hesapla.
Ha. Ama sen kanka şarap gibisin yani Kenan'ım.
Bakacağız bakacağız.
Sen şarap gibisin Kenan'ım.
Bakacağız bakacağız. Nasıl, rahat oynuyor musun orada?
Şu an rahatım. Bir dive atalım istiyorsan gel.
Olma kanka o ne? Rahat oyna diyorum ama kill alırsan al artık.
Kanka adamın flash'ı yok.
Daha benden başka bir şey bekleme.
Flash'ı yok Kenan'ım, ne yapacağız?
Tamam, ben sana rahat oynama şeyini verdim, kürünü. Şimdi geliyorum şimdi ona.
Tamam. Geldim, geldim, geldim dövüş, geldim dövüş.
Aha! Ba ba ba.
Geldim dövüş. Geldim dövüş, bravo.
At o flash'ı sağ ol.
Dive'lasak mı Kenan?
Dive'ladım Carlo.
Yo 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 tamam Carlo. Yo yo Carlo bırak bırak.
Carlo bak şimdi benim hareketi kes.
Carlo geldim Carlo. Geldim geldim oyna oyna.
Çık çık geri çık oğlum, adamlar gelecek.
Balenciaga my shirt Balenciaga. Karma geliyor herhalde. <laughs> N T dediğimiz. Ben bilerek...
<laughs> Kanka oyna.
Cüneyt Cüneyt. Cüneyt.
Yap orayı şakla ben de bana. Kanka çık şimdi. Oynadık mı? Hmm.
Kenan ben kaçan Zeya ya.
Ne olmuş lan bu oyuna?
Ya da ben kaçmıyorum.
Flash'ın range'ini mi kısaltmışlar? Bizim bot lane yok mu?
Bizde bot lane yok kanks.
Ben kanka gank'i unut, üç dakika yokum ona göre. Az önceki olaydan dolayı.
Nasıl yani ya?
üç dakika bana time out yaz. Ama dönüşüm sağlam olacak.
Ben o. Höl be! Kenan midde free kill bıraktım sana kanka alırsın diye.
Oğlum birebir de mi öldün ya?
Kanka gank attı adam. Kenan'ım sen ona yaptın bir şekil.
Ben bu lavuğu nasıl kestim? Ward'um yok ki kanka.
Nasıl yok ya? Nereye attın vurdu?
Yok oğlum. Hesap mı vereceğiz bir de, Allah Allah.
<laughs> Nereye attın bu arada? Söyle.
Nereye at?
Abi ben niye mid lane oynuyorum? Ben mid lane oynamak istemiyordum ya. Allah Allah.
Kanka ben sana üç dakika yokum dedim. üç dakika farm atacaksın kule altında. Bu yani olay.
E kanka o zaman yani niye farm atıyoruz, anladın mı? Zaten altıda öleceğim.
Oğlum üç dakika üç dakika.
<laughs> Kanka zaten <laughs> altıda öleceğim, anladın mı? Oğlum yüz seksen ping var lan, ben de diyorum niye öldük? Tamam şimdi belli oldu.
Şimdi ben dönüş bağlantısını kuruyorum.
Oğlum sende ping var mı?
Hazır mısın?
Ping var mı ping?
Ping yok bende ping.
Ben niye bende ping var? Kanka zaten altıda öleceğim yani, o yüzden adamı...
Aa, rahat oyna, ben arkandayım.
Kanka bu ping ne ya?
Şimdi çıktım bir tur. Burayı bir alayım ben, bir zorlatayım şunu.
Bu pingi ne yapacağız arkadaşlar?
Bak şaklaban Lee Sin oynuyorum ona göre.
Bende de vardı, geçiyor on beş dakika. Tamam Beko. Bu pingi ne yapacağız biz?
Geçer oğlum, geçer. Geliyorum. Aynen oğlum, rahat oyna, aynen oğlum. Oy.
Oy güzel gank kanka, bravo.
Diyorsun.
Ay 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 man, ay ay ay. Pudo can yakıyor. yüz seksen ping ping dinlemek sizin. Helal oğlum Kenan'ım benim. <laughs>
Dur oğlum, ne oluyor? <laughs> Lan oğlum ne oluyor lan?
Ah. Ah geldik, selamünaleyküm. Vites at yazıyor.
Ben, ben bu öksürüğü hatırladım ama kanka bu öksürük. Sen Aurora'da bir kere hastalanmıştın ya. Bu o öksürük kanka.
Aha, onun gibi bir daha hastalanmadım biliyor musun Cüneyt hayatımda.
Peki sen o hastalığı yaşarken seninle aynı odada ben nasıl hiçbir hastalık kapmıyorum?
O da ayrı bir olay ya. Kanka sen nasıl orada kapmadın ben?
<clears throat> Ben osuruyorum, sıçıyorum, yan yana yatıyoruz, suratıma öksürüyorsun, osuruyorsun aynı odada.
Yani o o hastalığın dojlaması
Bu kadar odada seninle kalmışız ve ben hasta olmuyorum.
vallahi ben ben onu ömrü hayatım boyunca unutmayacağım. Senin ben orada dedim ki bu adam dedim kesin hasta olur. Çünkü evde birkaç kişiyi de ben öyle hasta ettim yani.
Ben hiçbir bağlantı kuramadık bak mesela orada.
Sen yani artık bir yerden sonra saldın kanka, hatırlıyorum ben.
<chuckles>
Ya dedim olacağı varsa olsun.
Hiç hastalık oğlum benim o zamanlar hiç hasta hasta hiç olacağım veya olsam ne olur kafası, anladın mı? Hastalığın iyisini düşünmediğimiz zamanlar. Rahat oyna kanka, rahat oyna.
Gençtik be oğlum o zaman. Ping varken nasıl rahat oynayacağım ki? Kanka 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 kanka.
Geliyorum hemen. Bağlantıyı kurdum hemen.
Ay.
Aa, aynen şaklaban numara. Aynen oğlum.
Oğlum bende mi ping var adamlarda mı? Hadi!
Ya hareketi kes.
Hadi! Ay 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 ma.
Ananı avradını kanka.
Koy onu bana. Ana, kaç tekme yokmuş.
Ooo, let's go man.
<coughs> Geliyorum.
Ben kaçtım, ben kaçtım.
Yok Kamil geliyor ya, sen öldün.
Ben kaçtım. Hem hareketi kes sen şimdi.
Sen öldün, Kamil geliyor oğlum önünden.
Ona yapacak bir şey yok kanka. <chuckles>
<laughs>
Aha.
Ben de öldüm.
Bir şey olmaz. Çık çık. Helal.
Aa çıktık la.
Bota ping at şimdi.
<laughs> Şurayı bir ward atayım.
O orayı bir onu kesersen on numara olur yalnız ha. Ay oyna oyna kanka oyna artık oradan sonra dönüş yok. Bir outplay.
Diana da geliyor ya.
Aynen. Ben de geliyorum ben de geliyorum. Yapalım numaranı şak. Aha! Oğlum sen ne diyorsun?
Kanka double kill. Kenan double kill. Kenan helal. Herkeste aynı ping sorunu var bu arada Uğur'um. Doğrudur valla. İşte bizim doğu girdiğimiz zaman bu, bu olur, anladın mı? Biz do anca biz doğu girince olur bu. Başka türlü olmazdı zaten. Adama bak, beni topa yolluyor. Şu salağa ping diyelim biraz. Şu yanlış. Şurada şu Camille'i bir öldürürsem Kenan ke. Dur dur.
Bak. Botuna güven, botuna güven.
Öldüm.
Aha! Ciddi misin ya?
Belliydi ya onun öleceği. Ah bir flash'im olsa var ya. Kenan var mı?
Geliyorum.
Yok yok, tamam tamam.
Yürüyorum oraya. I'm going bro.
O Pantheon ben değilim. Pantheon ben değilim.
Geldim kanka. Diana'yı mı sıkıştırdık yoksa?
Tamam olabilir. Bunu bir lane'e pushlayayım.
Nerede oğlum bu Diana?
İstiyorsan orada bekle, Camille'e bir anda çökelim kanks.
O herif biz ama emin misin?
Bir anda ama böyle şeyi koyman lazım adam E'ye bastıyken.
Habersizce, habersizce. E'den sonra mı dalayım?
Yo yo, adam E'yi atarken kanka direkt kafada tekmeyi yapıştırmaya hazır ol.
Ben ırz düşmanı gibi dalacağım o zaman, tamam mı? Hazır ol.
Sen hazır ol. Orada bak mevzu patlayacak adam.
Tamam sen hazır ol, ben ırz düşmanı gibi dalacağım. Bak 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 bana bak şimdi. Devam devam devam. Ha.
Bekle bekle.
Sakin sakin sakin. Gel oğlum artık daha neyi bekliyorsun?
Koy tekmeyi. Bas Q'ya, bas Q'ya kanka, bas şu Q'ya.
Aa lan ne bak oğlum ha.
Ne dive attık lan Kenan, helal oğlum ha.
S K klasmanı S K.
Vallahi oradan ölmeden çıktık ya kanka, biz büyük oyuncuyuz ya.
Lan maskeye demesem ben gidiyordum.
<laughs> Kanka yanlışlıkla güzel oldu yani.
Unutmuşum ama.
<laughs> Bak bunu <laughs> unutmuşum diye. Çok güzel oldu, ben comeback attım. <laughs> Vallahi bu comeback'i koyduk.
Taşırsın artık diyorum.
Ben öldüm Cüneyt.
Tamam.
Bu adam da beni bırakmaz hani. Abi değme hitbox'ını. Of. İşte o Qiyana ile ultiyi ben atsam anladın mı? Karşıdaki Lucian'a değmezdi kanka. Adam çıkardı hiçbir şey olmamış gibi.
Drake'i vermemek lazım ya. Bak ben sinirleniyorum.
Ben bunlara kuruluyorum kanks. Bunlara bunlara. Hani başkası olsa olmazdı.
Buraya gelin bak geziyorum ben.
Bak gel abi yani bizim middeki Pantheon'u ultiyi tuttur ama gel bana tek at. Qiyana. Gel bana oradan o hitbox'tan tuttur ultiyi.
Oğlum sen hasta değil miydin?
Einstein. Hastayım.
Ne hastalığı var sende?
Korona.
Mı yala mı?
Her iki... Korona kanka.
Korona hangi tür acaba?
Ay. <laughs>
<laughs>
Ben oldum korona ama yarim koymaz ona kanka.
Yarrağımı yalona.
Anladın mı?
Ne? Ne?
Ben oldum korona. Cüneyt yardım, Cüneyt yardım.
Geldim geldim. Şuraya doğru yap numaranı. Geldim oğlum.
Ver W'yu, ver W'yu, yansın burası, girme.
Geldim oğlum ben benim hareketi kes.
Ay babagnan.
Kanka. <laughs> Yapmadım ben.
Nice kick yazıyor ya bir daha adam.
Gerizekalı.
Babak iki hafta önce de hasta değil miydin? Yok, bazen sallıyorum size böyle hastayım diyorum. Ama bu gerçek yani, görmedin mi öksürüğü? Onu numaradan yapamam yani.
Osman oğlum ürünler nasıl babanın? Ya aptal Pantheon. Baba bak karda bak hop.
Kanka o ne ya? Adamın attığı damage'e bak, şaka mısın? Ben öldüm Kenan Ke.
Yürüyorum oraya. Dayan oğlum biraz daha be. Dur ben alacağım şimdi çocuk.
Kanka ping ne ya? Ben baydım vallahi baydım ya.
Dur dur sıkıntı yapma sen. Hayır, sıkıntı yapma sen karda.
Kanka onun bir böyle inceden aa.
Ben onun çalışacağım yine kanka.
<laughs>
Yine bak arkadan kanka gördün mü?
Helal olsun kanka, farmları al al farmları al, Pantheon geliyor.
<laughs>
<laughs> Arkaya çalışma yapıyoruz kanks. <coughs> Baksana sesim çatallaşıyor ya.
İki saattir böğürüyorsun ayı gibi.
<laughs>
Normal değil mi? <clears throat>
Pink var. Şuraya yardım edin ya. Yayını kapa da baştan izleyelim.
Kanka ne diyorsun comeback olayına?
Ha? Bu oyunu kazandık bence ya.
Comeback olayına. Trollememen lazım artık sen.
Ya ping düşerse kanka ben başlayacağım bir anda Kenan'ım. Ama ping'e bakar.
Sen yanımda dur benim.
Ben seni senin yanına vereyim kendimi adam.
Yanımda dur, ben göte çalışırken sen de aynen o elini ağzına sokayım.
Aynen. Arkaya çalışma teknikleri yaparız kanka.
<laughs>
Bu ulti bardağa taşıran son damlaydı Kenan'ım. Şu Kamil'e gel de keselim hızlı.
Ya köpek miyim ben oradan oraya koş.
Tamam. Ee... <laughs> Hadi <laughs> gel gel şu Kamil'i gel de bir keselim.
Tamam emredersin gidiyor.
Bak pingim düştü Kenan. Muhtemelen taşıyacağım oyunu. Hani eğer oyunu taşıyan adama yardımcı olmak istiyorsan adres belli.
Tamam koşuyorum.
Top lane'deyiz.
Koşuyorum.
Anladın mı? Ha sen bana diyorsan ki ben oyunu taşıyan adamın yanında olmak istemiyorum birader.
Hadi geldim oğlum. Lan sen cümle kurusu ben geldim zaten.
Tamam, ver sen şu golemi bana.
Ben map'in her yerindeyim. Map'in her yerindeyim.
Bak gel, ben pushluyorum şimdi. İnceden arkamda dur.
Tamam ben arkandayım.
Her zaman olduğun gibi olduğun gibi arkamda ol Kenan'ım.
Ben her daim arkandayım.
Bak o çalıya gir bekle, o çalıya gir bekle.
Ben bekliyorum seni.
Hadi Allah'a emanet kanka.
<laughs>
Hadi Allah'a emanet Kenan'ım. <laughs> Baba kaçar yani, onu sana ben söyleyeyim. Adamlar çalıştı kanka. <laughs> Adamlar
Avrupalılardan özel muamele.
<laughs> Bu adam bize özel muamele çekti kanks. Geldim Nami, tuttur köyü kanks. Hadi Allah'ım, aha. Şöyle. Bak adam tek atacak. Hop, Avrupalılardan özel muamele yedik kanks. Hı-hı.
Beyne bak hala bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Çalışıyor, yapıyor lan çocuk.
Şaklabanı. Aha.
Vallahi aha.
Şunu yaptık mı numara daha yirmi saniye varmış.
Geliyorum geliyorum, onu keseceğim ben. Geç, izliyorum. Gözler senin üstünde şu an kanka. Avrupalı Kamil'in çalışan değilsin.
Arkadan düdüklüyorum bak gördün mü lavuğu?
Arkadan düdükle kanka. Oğlum ne damage atıyorsun lan Kenan.
Bak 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 bak.
Onu da onu da onu da onu da Kenan.
Bak bak kanka şaklaban Q'su bak bak.
Bak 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 helal.
Ama amına koydum.
Bak bak Yılmaz bak. Helal oğlum Yılmaz'ım. Kenan.
Bir de boş değiliz oğlum oyunda varız yani.
<laughs> Hatırı sayılır bir Lee Sin performansı dönüyor şu an senin tarafında, onu ben sana söyleyeyim.
Var yani boş değiliz.
Nine. Yo yo değilsin asla. Boş diyenlere tokat gibi cevap verdi daha deminki Lee Sin performancısı.
Karşı bot lane acayip salak ben sana söyleyeyim açıkçası.
Biz bu oyunu bu arada kazandık Kenan'ım, fark ettin değil mi onu?
Büyük ihtimal Camille'i kestiğimiz an Camille'i.
Ben şimdi burada öleceğim kanka ama bilerek, tamam mı?
Aa! Bak bak Kardo bak buraya ben aldım sana Drake'i.
Bakıyorum, geldim geldim. Geldim, gir ona.
Sana Kardo.
Baktım ben geldim, gir gir sen ona. Buradayım, girdim ona, flash'im var. Helal.
Ben aldım direkt sana devam et.
Tamam bravo.
Aha ne oluyor lan?
Bulluci Cuma günü dırtmak.
Ya ne oluyor heal atacağım. W'ye basacaksın sadece ya.
Kanka bunlar böyle yani Kenan'ım. Bunlara özel muamele yapmazsan onlar sana bak, Kamil gelecek şimdi Fantığına. İyi hadi yürüyorum. Geldim geldim geldim.
<clears throat> Kanka nereye geldin sen? Hadi oğlum. Hadi oğlum bir şaklo. Helal.
Bir an öldüremeyeceğim sandım.
Oyunda ben de varım dedi.
Bana gel, buraya gel.
Aha. Allah Allah.
Koy Q'yu, koy Q'yu, helal. Aferin lan Nami. Aha.
<clears throat> Oğlum yapmış.
<laughs>
Ben öyle mi yapıyorum?
Yok kanka, boğazımı rahatlatmak için yapıyorum ben ya.
Ha.
Senin sana taklit yapmıyorum.
Buradan benim harekete ne diyorsun şimdi sen?
İzliyorum, gözler sende. Hatırı sayılır bilirsin Kiki.
Oğlum o ne? Ne oluyor?
Helal. Oğlum oyunu kazandık yalnız Kenan Ke.
Ben verdim double kill'i ve yine daha benden bir şey çıkmaz kanka. Vallahi ben olabilecek en ekstrayı yaptım.
Alo Kenan Ke mi? <coughs> Alo Kenan Ke mi?
Ulan onu da dinlemiyorum ne zamandır.
Ben her gün sabah kalkınca dinliyorum ya. <laughs> Alo Kenan Ke mi?
Bayağıdır dinlemedim.
Siz biliyor musunuz jetonu?
Onu şarkıyı açsam bana telif atmazsın değil mi YouTube'a?
Aşk.
<laughs> Bir kalkıyorum sabahleyin Yüneyar kanalından ihtar geliyor.
<laughs>
Ha Özgür. Yalnız baba fed oldu önceden, onu söyleyeyim yani.
Videonun gelirine göre düşünürüz.
<laughs> Şimdi dur, onların özel muamele yapacağım Cüneyt.
Ya salak herif. Ben de arkadan geliyorum ha.
Dayan lan, geldim eşşoğlunun eşeği.
Şşş.
Geliyor mu?
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın sen? Tristana, Tristana, Tristana. Bak bak bak.
Tamam güzel.
Aa, bak bak bak.
Buna da oyna.
Aha. Oğlum. A ya. Helal lan. Geldim oğlum. Gel bana. Ay makine makine.
Wow!
Makine. Gel barona.
Makina. So sad that Lee.
Makine makine.
Yürü yürü baron. <laughs> Ay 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 man. Ay ay ay. Çara. Di Drift'e yön veren Luciano kanka. Bunu biz yalnız yapamayacağız ki. Hadi Pantheon vurmayacağım mı? Kanka bu baronu sakın çaldırma.
Hiç sıkıntı yok. Hiç. Sen benim balonu çaldın. Nerede gördün?
Yok görmedim valla. Görüşürüz.
Biraz tertemiz kardeş. Oğlum bir gelin de W atayım lan.
Ben shutdown'ı vermemek için base attım. Kanks. Beyler Zayt mod biraz kilo almış. <laughs> Berkay abi o nasıl Lucian'da öyle ya? Baba sok o klavyeyi bana baba. Abi Kamil, Kamil çok sıkıntı.
<clears throat> Bir temizle bakayım boğazı kanka, ne var ne yok.
<clears throat> Klavyesi. Aa dur dur size bir Berkay R P'si yapayım ya fight gelince, dur dur iyi hatırlattın. <laughs> Neler açıldı lan? <laughs> Oğlum ne oldu lan, ekranda türlü türlü şey açıldı. <laughs> Berkay R P'si yaparken öldü ya. <laughs> Dur dur bir sefer güzel yapacağım Berkay R P'sini, hileyi gösterdim <laughs> yanlışlıkla. Ya abi durduk yere shutdown verdim bak Berkay R P'si yapacağız diye ya. O adam çalışıyor.
Ya öyle kanka, buna özel müdahale muamele yapıyorum.
Ay!
Muamele muamele bak bak.
Muameleci Kenan.
Bak bak. Hop.
Ayıp. <laughs>
Dalayım mı?
Ee, dalma. Hadi lan Pantheon.
Drake giriyor.
Helal. Lucian böyle Berkay tarzı oynayacaksın Lucian'ı.
Ben sana keseyim mi Tristana'yı zar zor?
Tristana'yı bir kessene bana. Hop yat şimdi aşağı Kenanke. Alo Kenanke mi?
Ulan pa.
Böyle oynanır Lucian. Lucian böyle oynanır arkadaşlar.
Bakayım.
Bak klavyeden bu ses çıkması lazım kanka. Flash attım ya.
Hmm, parmaklar kalın mı geldi yoksa?
Hiç sevmem böyle flashları. <laughs> Dur dur fight'ta yapacağız onu ya. Furkan ne evet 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 sen böyle zevkten şey oluyormuş gibi. Evet evet ah. Aynen böyle oynanır Lucian. Dur fight çıkınca yapayım da bir boka benzesin. Hadi Kenan ki şunlara bir özel muamele yapalım ya.
Yapacağım, hadi bağlantı kuralım kanka. Beraber bağlantı kuramadığım için.
Bak bu oğlum Berkay gibi oynayınca Char direkt tek atıyor.
Eksik kaldık.
Demek ki Berkay'ın formülünü çözdü. Klavyeye şart basınca Char daha fazla vuruyor kanka.
Ben sana gel arkadan buff vereyim ben sana bağlantıda.
Bak bak.
Gel kanka. Ben verdim bağlantıyı sana arkadan. O bende, o bende, rahat ol sen. Aynen oğlum, aynen. Aynen oğlum.
Parmaklarım acıdı.
Aynen oğlum.
Oğlum bak böyle.
Bitir oyunu.
Bitir bitir gel.
Kurdum ben sana arkadan bağlantıyı.
Oğlum parmaklarım nasıl acıyor?
Eee, sanıyor musun Berkay?
Her şeyin bir bedeli var ha. <laughs>
Aynen. Sen sanıyor musun Berkay şey yapıyor, narin parmaklarınla oynuyor. Gel buraya çocuğu. Ne yaptı lan o?
Öldü öldü. Ignite'i biz atıyoruz. Vayne'e kalıyor ki. Ben de bunu anlamıyorum işte, anladın mı?
Berkay, benim bildiğim Berkay her solo queue'dan sonra parmaklarını buzlu suya yatırırmış kanka.
<laughs> Evet, o bir efsane diye zannediliyor ama halbuki gerçek o, biliyor musun?
Aynen öyle, ben, ben görmedim ama öyle duydum.
Yo yo öyle. Berkay her solo queue arasında yanında onun böyle buzlu tabağı oluyor. Parmakları orada dinlendiriyor.
<chuckles>
Ondan kamera açmıyor zaten, biliyor musun? O formül ortaya çıkmasın diye.
Arkadan da şey değil mi? <chuckles> Kore solo queue matchup'ları izliyorsun.
<laughs> Ya o Berkay'da böyle bir sağda ekran, bir solda ekran, bir ana ekranı var. Bir de böyle duvarın orada bir tane televizyon var. Sürekli orada Gumayushi'nin böyle maçları dönüyor.
Ha.
Kore maçlarından şeylere bakıyor kanka. <laughs> Özgür başlığı at. Lucian nokta. Bu kadar, tamam mı? Özgür ya. Rakibe gereken saygıyı gösterdik nokta. Tamam mı? Bak chat'e yazıyorum böyle. Bak o LoL chat'ine böyle. Thumbnail'da da Kenan K'yi Lee Sin kafası şopu.
Kenanke exe yazsın. Kenanke nokta exe.
Kel Exe yaz ya da kısaca.
Hayır. Kenanke nokta exe. En sona da şeyi versin kanka.
Lucian nokta.
Bu video biterken. Alo.
Allah Kenan Kenan kimi?
Kenanke. <laughs>
<laughs> Onun, onunla verelim. <laughs> Kel Kenan Exe mesela. Şunu
Anlayayım şimdi ben senin. Yap kanka numaranı. Aha. Lan hadi.
Oğlum bana kim attı lan teki kanka?
Oğlum ne şaklabanlık ya. Ya.
Oğlum bana bu teki kim attı kanks?
Kank sana teki dayan attı galiba.
Dayana atmış. Ve ne yapıyorsun kanka? Senin çar range Malphite mısın? Durduğun yerden vuruyorsun. Kes şunu bitirsin. Yalnız Cüneyt biz daha böyle Platelo'daki adamlarla geçerek maçı kazanıyorsak istiyorsan bir Challenger'a kasalım yani senle eski günlerdeki gibi.
Utanmasa Malphite ace atacak ha. Ha. Ciddi misin sen?
Hı.
Günde iki oyun atsak kanka.
Şimdi ikini oynatarsak bir senede Diamond oluruz anca. T R'de daha iyi oynuyorlar la. Aynen öyle.
Aynen kardeşim, aynen öyle.
Challenger Rush D yedi yüz elli. <laughs>
Ona aynen öyle la diyeceksin.
Aynen öyle la. Değil mi? La'yı eklemek lazım oraya.
Aynen. Yoksa anlamıyor, onun kafaya gitmiyor yani. Beyine bir locket koymuşlar onun. La.
La.
Cümlenin sonuna la koymadın mı hiçbir şey algılayamıyor.
<laughs> La.
Aynen la mesela.
Ne haber la Kenan?
Bak naber desen adam cevap ver ama naber la dedim hop iyi la senden naber la bebeden.
Bu. Ne adam o iyi kardeşim la senden ne haber la? Vayne için diyor çocuk galiba hala haklı, T R'dekiler daha iyi Vayne oynuyor.
Kilit yani bu.
Ama zaten makaradayım ben de ya. Zaten plat, Platero yani T R'nin platı, şeyin platı.
Ya bir bağlantı kuralım seninle arkadan.
Kanka ben bir in,
Kanka buff'ı vereyim ben sana arkadan. Hı?
şey Infinite alacağım da şu kampları almanın peşindeyim ya.
Kaç gold lazım onu söylesen bana.
Bunu alınca bitiyor.
Ama kardeşim yani öyle demesen. Gel gel tamam gel kaplumbağa savaşı verelim sana gel.
Yo yo bitti ya, bitti bitti. Bitti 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 bitti.
Gel gel gel. Allah'ını seviyorsan gel.
Yo yo vallahi.
Gel oğlum ne adamsın.
Bitti. <laughs> Sen onu bana bırakmıyorken iyiydi.
<chuckles> Hani onu alınca bitiyordu ya. Yalan söyledin diye aldım bu arada. <chuckles>
Oğlum ölüyorum lan.
<clears throat>
Oğlum dört candan dayandım ha. Babam seya aleykümselam.
Geliyorum.
Baron alıyorlar bu arada. Çalsana baronu.
Tamam hiç sorun değil. Bak benim koşuşa bak.
Baronu çalsana.
Koşmam lazım, koşmam lazım. Baronu çalmam lazım.
beş K dört K.
Aha!
Cüneyt hadi.
Aha!
Kel Kenan.
Aha!
Kel Kenan. Hadi Cüneyt çal. Aferin lan sana. Helal lan Kel Kenan.
<laughs>
Aferin oğlum benim, işte bu. Beklenen Lee Sin stili Kel Kenan'dan geldi.
Dur dur gel bana bana gel bana.
Aferin oğlum. Bitirin çocuklar. Kel Kenan önderliğinde
<chuckles>
kırmızı takım adını Şampiyonlar Ligi'ne <laughs> altın harflerle yazdırdı.
<chuckles> Elim ayağıma dolaştı.
Ekle Kel Kenan. Ulan Cüneyt var ya. İçim ama var ya hani çalamadığını gram düşündüysem şerefsiz evladıyım bak.
Vallahi ben de kardeşim aynı.
Bak yani yüzde yüz çaldığından emindim kanka. O zaman bu kilde Kenan'ım sana gelsin. Sen o baronu çaldın ya Kenan. Ben de adamların base'inde Tristana'yı senin için kesmez.
<chuckles> Tamam. <chuckles> Tamam. Dur bekle o bir tekme atayım ben.
Al kardeş.
G G. İşte bu! Harikaydı be. Kaptı kaçtı ki bak. Bakın kameraya bakın. Kaptı kaçtı Kenan misali derler buna. Hop kaptı kaçtı Kenan abiniz. Oh.
<chuckles>
Kaptı kaçtı Kenan. Nefis oynadı. <laughs> Q tutmuyor, içeriye flash mı atıyorsun sen orada?
Aynen.
<laughs> Flash Q almış.
Ya flash atıp Q atıyorum, Q tutmuyor orada.
<laughs> Anne flash Q tutmuyor, double ward jump'la giriyor. <laughs>
O Q tutsa zaten insta çalmıştım da.
Aynen. Ben ama var ya hiç çalamadığın senaryoyu düşünmedim ha Cüneyt.
Ben de, ben de nedense bende de aynı şekilde.
Yüzde yüz. Dedim ki küs kesin çaldı gibisinden düşündüm. İşte bu bebeğim. B iki olduk vallahi ya. O zaman.
Bir Osmanlı transferi gelsin şimdi be.
Dur dur. Ee, yok yok yeter, daha oynamayalım. Pink Mink de çıkıyor ya kanka.
Hmm.
Saygıdeğer arkadaşlar, bizleri bugün benim hasta halimi çektiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başta Kenan abiniz, sonrasında Osman'ıma çok teşekkür ediyorum. Bendeniz Uğur abiniz aranızdan ayrılmak üzere. Yarın tekrardan online'ız. Görüşmek üzere güzel kardeşlerim. Bay bay.
Hayda.